Geldiniz efendim. Mikrofona da lütfen yardımcı olalım. Önce bize bir şeyler söylemek ister misiniz? Direkt türküyü mü söylemek istersiniz?
Abi söyleyeyim.
Biraz söyleyin bir şeyler bize.
Değerli misafirleri hepinize hoş geldin derim. Bu imkan verdiğiniz için size de teşekkür ederim. Bilhassa İzmir Boşnaklar Derneği'ne çok teşekkür ederim. Başkanına ve yönetime. Şimdi bu bir eğlence enstrümanı değil bu. Bu tarihi yaşatan bir enstrüman. Tamam. Şimdi <clears throat> Balkan milleti hiçbir zaman ana vatandan kopmadı ve kopmak istemedi. Şimdi hep hayallerle yaşadık. Bir olalım, beraber olalım. Şimdi bu, ben size söyleyeceğim. Atatürk'ün yaptığı mücadele ve memleketi kurtarma hareketlerini Balkan milleti nasıl dile getirdiğini size birkaç kelime söyleyeceğim. Biz bunlarla övünüyorduk. Bunlarla tarihi yaşıyorduk. Çünkü bize oraya yasaktı yani. O bizim iyi tarafları ortaya koyma. İşte bunlarla köşede, kenarında falan bunlarla eğitiliyorduk. Bunlara düşmana karşı bir cesaret birbirine veriyorduk. <laughs> Ve bunlar aslı o yörenin bir enstrümanıdır. Ve şimdi size o birkaç kelime söyleyeceğim.
Yok yok, ben şey yapamam. Gel anne.
Hej, sve u ime Boga istinoga, a u zdravlje cara čestito, <clears throat> sad velimo pesmu da broji, moj stari nešto je nekad bilo, šta su naši stari rabotan, davno bilo sada pominje, mo njima rahmeta nama sela.
Mio Bože na svemu tipa, pa kako se sa Turčija da opet krste zapadošeha, ko za vreme Konstantin Zava. Sve misliše Tursku da uništi, še uzeše stojna Carigrad, da se Turska uništila vla. A ne znaše pametne sabra, še im Turci najbolji osta, še Gazi Kemal muslimanska ma, ka snjegoviju do sedam moma. On Turčiju cijelu probudi, jo islamijeci osjedini. Takav karar sva Evropa da priznade turskoga Kema. Kemal Paşa sablju povadi, jo sve kraljeve redom zavadi, jo ostra sablja Kemalova zve, či ali Yunan na Evropu je, či oj Evropo kake su vam ve kad junanske ne žali tegla, ve kako vetar od Ankare te Yunana pokraj mora gru, a i ta vetar cio zapet se od krvavi topa i puša, ka pane Grka ko hiljadele, kao da je iz nebe, sa turska sila velika jevi, dok je svoju zemlju oslobodila. Değerli misafirler, 1947'de şahit olduğum bir eğlence vardı böyle. Türkü söylüyorduk. Bir köyden geldi iki delikanlı ve Atatürk'ün bir türküsünü ortaya koydular. Povilo se nevesinje ravno polje široko, na tom polju Kemal Paşa razapeo šatore. Hani o hayalleri getiriyordu. Mustafa Kemal Türkiye'yi kurtardı, bizi de gelecek kurtarmaya. Ve o iki delikanlıyı sorguya çektiler, 40 ay hapisten kurtuldu.
İmkan verdiğiniz için teşekkür ederim. Sizi de dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.
Biraz sizi misafir etmek istiyoruz burada. Bir soluklanın, bir su için lütfen.